Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Kastamonu, Sinop ve Bartın'da meydana gelen sel felaketinde can kayıpları arttı. Bilanço giderek ağırlaşıyor. Selden etkilenen yerler afet bölgesi ilan edilirken uzmanlar hem hidroelektrik santrallerini hem de dere yataklarının daraltılarak ima-, imara açılmasını eleştiriyor. AFAD, güneydeki yangınlar ve Batı Karadeniz'deki sellerin ardından yardım kampanyaları başlattı. Peki vatandaşlar bu kampanya hakkında ne düşünüyor? Ankara'nın Altındağ ilçesinde on sekiz yaşında bir gencin öldürülmesiyle Suriyelilerin ev ve iş yerlerine zarar verilmesinin ardından ilçede sessizlik hakim. Gelişmeleri yakından izleyen İstanbul'da yaşayan Suriyeliler endişeli mi? D W Haber ekibi Suriyelilerin yoğun yaşadığı Aksaray semtine giderek esnaf ve vatandaşlarla konuştu. Ve A K P yirmi yaşında, on dokuz yıllık iktidarında demokrasi ve insan hakları alanında nelere imza attı? A K P'nin insan hakları karnesine göz atacağız. Bartın, Kastamonu ve Sinop'taki şiddetli yağışlar nedeniyle Batı Karadeniz'de meydana gelen sel felaketinin bilançosu ağırlaşıyor. Kastamonu ve Sinop'ta şu ana kadar yirmi yedi kişi yaşamını yitirdi. Halen çok sayıda kişinin kayıp olduğu belirtiliyor. Kayıpların arama çalışmaları sürerken bölge afet bölgesi ilan edildi. Peki çok sayıda can kaybına yol açan selde dere yatağının daraltılarak imara açılması ne kadar etkili oldu? Şimdi bu soru tartışılıyor.
Karadeniz'in batısında etkili olan ve özellikle Kastamonu'nun Bozkurt ilçesini neredeyse yok eden sele dair yeni görüntüler geldikçe felaketin boyutu gözler önüne seriliyor. Şimdiye kadar Kastamonu ve Sinop'ta yirmi yedi kişi hayatını kaybetti. Vadi içindeki orman tomruk deposu yıkılınca tomruklar işte böyle şehre indi. Oradan da önüne ne kattıysa yıkarak denize aktı. Hayatını kaybedenlerin bazılarının cansız bedenleri kıyıda tomrukların arasında bulundu. Kayıpları arama çalışmaları devam ediyor. Aileleriyle beraber Kastamonu'ya tatile gelen on iki yaşındaki ikizler Ecrin ve İclal'den de henüz haber yok.
Her şeyleri gördü gözlerim. Hiçbir şeyler yapamadık biz. Bize arabaları çıkartın diyorlar. Arabaları kenardan çekin diyorlar. Canlarınızı kurtarın, evlatlarınızı kurtarın demediler. Beş dakika içinde ben onların hepsini çıkartıp alırdım. Dere taşmış onu bile demiyorlar.
Yakınlarını kaybedenler büyük bir acı içinde.
Bütün malı gitseydi de oğlan gitmesin.
Ne diyeyim?
Dere yataklarının daraltılarak imara açılması ve daraltılan bölgelere binaların yapılması felaketin başlıca nedeni olarak gösteriliyor. Bozkurt ilçesinin kurulduğu vadide dört yüz metre genişliğinde olan dere yatağının on beş metreye kadar daraltıldığı görülüyor.
Bunları biz kuraklık ya da iklim krizine vesaireye bağlayamayız. Yani e, bu global bir sorundur. Hep söylediğimiz de odur bizim. Yani buraya bağlamak kolaycılıktır. E, topu taca atmaktır. Bunu biz bir gerçek olarak, bilimsel bir gerçek olarak hesaplarımızın içine katmadığımız zaman bunlarla yaşıyoruz. Fotoğraflara bakın, çok açık ve net görünmektedir. Yani dere yatağındaki, dere yatağında yapılmış evler. E, dere yataklarını zaten e, müdahalelerle derelikten çıkarmışsınız. Bu H E S'lerle bakın e, şeyde e, Bozkurt ilçesinde bir ilçe komple yok olmuştu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve çok sayıda bakan bugün felaket bölgesindeydi.
Şehrimizdeki öğrenci yurtları
Muhalefet milletvekilleri de Bozkurt'taki arama kurtarma çalışmalarını takip etti.
Selin çekildiği bölgelerdeki durum gerçekten bir felaket. E, iş yerlerinin tamamı selden etkilenmiş durumda. İş yerlerinden kaçamayan, arabalarını kurtaramayan ya da bu felakete ansızın yakalanan insanların arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Burada biraz bir kaos hakim, bir kargaşa hakim, bir düzensizlik var. Çok fazla kurum var, çok fazla insan var, çok fazla kurtarma ekibi var, çok fazla araç var ama etkin ve verimli bir şekilde kullanılamıyor.
sel felaketinde evleri yıkılan vatandaşlarımızı yeni yuvalarına kavuşturmak için hemen kolları sıvıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bozkurt'ta yaptığı incelemeler sonrası Kastamonu, Bartın ve Sinop'un afet bölgesi ilan edildiğini açıkladı.
Aynı şekilde sel sebebiyle mağdur olan vatandaşlarımızın zararlarının telafisi için de çalışmalara başlıyoruz.
Bir yer afet bölgesi ilan edildiğinde orada bulunan vatandaşlar çeşitli desteklerden faydalanabiliyor. Sağlık hizmetleri tamamen ücretsiz hale geliyor. Tüm maddi kayıplar devlet tarafından karşılanıyor.
Önce orman yangınları, sonra da sel felaketinin ardından devlet bir kez daha İ B A N numarası vererek vatandaşlardan maddi destek istedi. Selin yaşandığı Kastamonu'yu ziyaret eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, devlet ne gerekiyorsa yapacak dese de halktan istenen destek tartışma yarattı. İstanbul'da vatandaşlara konuyla ilgili mikrofon uzatan D W Haber, o zaman niye vergi veriyoruz cevabıyla karşılaştı.
İ B A N vermesine tabii ki karşıyım. Niye veriyor İ B A N? Devletin e, mağdur olanlara, bizim kendi insanımıza e, yardım etmesi gerekirken başka şeylerin peşinde.
Yani daha başka bir şey diyemiyorum artık.
E, tabii ki bizim başımızdaki insanlar da ona göre tedbirini almışlardı. Ona göre veyahut da o kapasite olarak veyahut da durum olarak, yönetme olarak e, onu tabii yorum yapmak kolaydır. Dışarıda bakmak kolay. Önemli olan oyunun içine girip de yapmak önemlidir yani.
O ben niye vergi veriyorum o zaman? Vergim zaten kullanılsın diye var. Yani <laughs> otomobil almaya kalkıyorum. Bankaya bir araba veriyorum. Devlete iki araba veriyorum. Kendim bir araba alıyorum. Ya bunlar kullanılmadığı sürece ben ha, ekstra para göndermek istemiyorum yani. Hani tamam yardımlaşalım, edelim ama bu şekilde değil.
İ B A N verdi verdi meselesi değil şu an. Ee, evi yanan insanların yeniden aynı yerde konumlandırılması, köyünde yine kalmasını sağlayıp eski standart. Bu hep birlikte toparlayacağız bunu. Biz o kadar zengin bir ülke değiliz. Ben bunun bilincindeyim.
Ben e, kendi kararımca varsa durumum birebir e, vermek isterim yardımı. Çünkü ülkemizde yıllardır, yani yirmi otuz yıldır insanların duygularını sömürerek topladıkları yardımların biz e, yerine gitmediğini e, öğrendik, gördük.
Yani bunlar çaresizliğin şeyleri ama sonuçta toplanan şeylerin de gideceği yerlerden şüpheliyim yani. Ben şahsi olarak bir takım insanlara, bildiğim insanlara yardımı yapıyorum ama devlete güvenmiyorum ya.
Ankara Altındağ'da yaşanan gerginlik ve şiddet olayları başka kentlerde de yakından izleniyor. Suriyelilerin yoğun yaşadığı İstanbul'un Aksaray semti de onlar arasında. Aksaray'da yaşayan Suriyeli esnaf ve vatandaşlar yaşananlar hakkında ne düşünüyor? Endişeliler mi? D W Haber ekibinin Aksaray'dan izlenimleri.
Şu anda İstanbul'da Suriyelilerin yoğunlukta yaşadığı Aksaray ilçesindeyiz. Üzerinde bulunduğumuz caddede sağlı sollu Suriyelilerin işlettiği çok sayıda dükkan var. Ankara'da yaşanan olayların ardından buraya gelerek Suriyelilerle konuşmak istedik. Ancak ne yazık ki aralarında can güvenliği endişesiyle konuşmak istemeyenler var. Fakat bize konuşanlar da kardeşlik vurgusunun ön plana çıktığını görüyoruz. Yaygın inanç ise hükümetin yaşanan gerginliği kontrol altına alacağı yönünde.
Eğer mesela bir problem varsa, şahsi bir, bir konu var. Yani o her Suriyeliler onun alakası yok. Yani üzüldüm yani sadece üzüldüm yani. Yani elinde bir şey çıkmak yok yani ne yapabilirim? Suriye'den geldim, Halep'ten geldim. Beş yıldan beri buradayım yani. Çalışıyorum. Memnunum tabii ki memnunum. Yani yani hayat İyi burası yani Suriye'den daha iyi. Biz eskiden mesela Suriye, Türkiye'den neden gelmemişler Suriyeliler? Yani savaştan çıkmadan sonra biz daha hayat bulmak için buraya geldim. Türkler iyi yani bizim arkadaşlarım yani komşularım beş yıldan beri buradayız. Yani tanıştırdım yani her şeyde bunu bizim e, arkadaşlarım yani sonuçta. Biz bir hakkım vardır yani yaşamak bir hakkım var. Bu kadar.
In Ankara and what's happened here in
Ankara'da ne yaşandığını gördük.
um, sometimes I looking about the Arab people, they are uh, right.
Bütün Araplar her zaman doğru şeyler yapıyor diye bir şey yok.
We are here for the, doing uh, this life.
Ama hayatımızı idame ettirmek için buradayız.
Uh, God, they are coming here, all the people,
Buraya gelen insanlar saldırıda bulunmak için gelmiyor.
not for uh, to do attack. I'm here two years old.
Ben üç senedir buradayım. Hem berberde hem de sosyal medya alanında çalışıyorum.
Uh, I'm working uh, barber plus social media.
İstanbul'u seviyorum.
Uh, I love Istanbul.
Buraya geldim çünkü çalışmak istiyorum.
I come here because I want to work and I want to build my future here.
Çünkü geleceğimi burada kurmak istiyorum.
I need I need this country, and this country is need
Evet, bu ülkeye ihtiyacım var ama bu ülkenin de bana ihtiyacı var. Benim de ülkem çünkü.
because I'm here.
Tabii ki gerçek anlamda değil ama burası benim için ikinci ülke.
I saw that it's my country. It's not my country actually, but it's second country. I love I love Istanbul.
Hükümetin ekonomideki son adımları siyaset ve ekonomi kulislerinde erken seçim mi geliyor sorusunu gündeme getirdi. Kamu işçilerine zam, özel tüketim vergisi matrahlarının yukarı çekilmesi, kredilerde genişleme sinyalleri gibi kararlar nasıl değerlendirilmeli? Ekonomistlere göre bu adımlar kriz içindeki ekonomiyi canlandırmaya dönük adımlar ve ufukta erken seçim görünmüyor.
Hükümet kamu işçilerine ilk altı ay için yüzde on iki, ikinci altı ay için yüzde beş artı enflasyon farkı olmak üzere toplamda yüzde yirmi birlik zam yaptı. Bu zammın ardından bir de bazı binek otomobillerinde Ö T V indirimi kararı alındı. Böylelikle kimi sıfır araç fiyatlarında seksen bin liraya kadar uzanan düşüşlerin yolu açıldı. Hükümetin bu adımlarının üstüne kredilere yapılanma geleceğine ilişkin haberler de eklenince tüm bu adımların erken seçim yatırımı olup olmadığı sorulmaya başlandı.
Ücret zamları <laughs> şimdiye kadar e, sadece seçim öncesinde görülmüştü. Dolayısıyla zamla ilgili gelişme bir tek ona yorulabilir ama bunun e, genel bir etkisi olacağını da çok düşünmüyorum açıkçası. E, çünkü bu memur, hani memur zamları falan olsa e, yine memur zammı işte aşağı yukarı piyasadaki ücret seviyesi için e, bir öncü gösterge, bir e, ben, bir, bir benchmark noktası gibi e, düşünülebilirdi ama kamu işçileri zaten çok az az miktarda var.
Otomotivdeki matrah arttırımı piyasayı canlandırmaya yönelik. Özellikle Düşük ve orta gelir grubundan vatandaşlar otomobile gelen zamlardan çok şikayetçiydi biliyorsunuz. Bir süredir ikinci ele pandemide gerçekten çılgın denebilecek zamlar geldi. Birinci el fiyatları zaten dövizdeki artışa bağlı olarak uçtu gitti.
Siyasi gözlemciler ve ekonomistler iktidarın politika faizi düşürülmeden ve konut kredilerinde indirime gidilmeden bir seçime girmek istemeyeceği görüşünde.
Takip eden bir takım başka önlemler de gelecektir muhakkak. Çünkü kamu bankalarının da sermaye artırımına gitmek e, üzere bir hazırlık yaptıklarını, işte herhalde sonbaharda Eylül, Ekim gibi sermaye artırımlarını gerçekleştireceklerini ve bunu da e, tekrardan yüklü bir miktarda krediye boğulmak için e, kullanılacağını tahmin ediyorum. Yani kredi kanallarını e, yine alışık oldukları üzere e, para pompalamak için e, açacaklar.
Uzmanlara göre iktidar mümkün olduğunca erken seçime mesafeli duracak. Bunun aksi halinde ise mutlaka bir seçim ekonomisinin devreye gireceği öngörülüyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşunun üzerinden tam yirmi yıl geçti. İktidara geldiği ilk yıllarda insan hakları alanında birçok reforma imza attı. Son yıllarda özellikle de on beş Temmuz darbe girişiminden bu yana ise iktidara giderek daha fazla demokratik değerler ve hukuk devletinden uzaklaştığı, insan hakları ihlallerinin arttığı eleştirileri yöneltiliyor. Peki Türkiye yirmi yıl önce nasıl bir demokrasi ve insan hakları ortamına sahipti? A K P iktidara geldikten sonra bu tablo ne yönde değişti? Aradan geçen sürede hangi kırılma noktaları yaşandı? Türkiye'nin temel hakları açısından yirmi yıllık hikayesini insan hakları savunucularıyla konuştuk.
Meclisimizin kararı da milletimizin kararı olacaktır.
Adalet ve Kalkınma Partisi özgürlükçü bir toplum ve sivil bir anayasa vaadiyle iktidara geldi. Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinin önceki iktidar döneminde hareketlenmesinin ardından A K P hükümeti de bu kapsamda reformlara hız verdi. Ölüm cezası iki bin üç ve iki bin dörtte yapılan düzenlemelerle anayasa ve bütün kanunlardan tamamen temizlendi. İnsan haklarının korunması bağlamında iki bin on ikide Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvurunun yolu açıldı. Ancak demokratikleşme yolunda sağlanan bu adımlar yargının giderek siyasallaşmasıyla gölgede kaldı. Bağlayıcı olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmaması olağan hale geldi.
AK Parti iktidara geldiğinde Türkiye'nin birebir e, uygulamadığı e, AİHM kararı pek hatırlamıyorum. Evet, genel başlıklarda bazı kararlar uygulanmıyordu. Ama e, Demirtaş ve Kavala kararlarının, büyük daire kararlarının uygulanmamış olması ve uygulanmayacağının deklare edilmiş olması e, AK Parti iktidarının e, AİHM gibi bağlayıcı karar olan bir yüksek mahkeme kararına karşı direnç geliştirecek kadar e, insan hakları alanında taviz verdiğini gösteriyor.
Özgürlüklerin kısıtlanması anlamındaki en önemli kırılma noktası iki bin on üçte Gezi Parkı eylemleriyle oldu. İktidar, Türkiye'nin her yerine yayılan ve demokratik taleplerin dile getirildiği eylemlere polis şiddetiyle karşılık verdi. Gezi'den sonra toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkının giderek engellendiği bir süreç yaşandı.
Örneğin e, barış hakkı Uluslararası Birleşmiş Milletler'de e, sözleşmesinde, belgelerinde yer almasına rağmen bugün barış talep etmek, barış e, dillendirmek e, e, yasaktır. E, vatan hainliğiyle, bölücülükle suçlanabilmektedir. E, gösteri yapma hakkı e, keza böyledir.
Kürt meselesinde de inişli çıkışlı bir süreç yaşandı. iki bin on beşte çözüm sürecinin sonlandırılması hak ihlallerinin arttığı bir dönemi beraberinde getirdi.
Türkiye ilk defa uzun süreli sokağa çıkma yasaklarıyla tanıştı AK Parti döneminde. on altı Ağustos iki bin on beşte Muş Varto'da başlayan o süreç halen bakın bazı köylerde ve ilçelerde devam ettirilmektedir.
iki bin on altı darbe girişiminin ardından gelen iki yıllık OHAL dönemi en önemli kırılma noktalarından biri oldu.
Clashes ensued between Erdogan's supporters and the soldiers. Of the scores killed, many are said to be civilians.
Gözaltı sürelerinin uzadığı, çıkarılan K H K'larla çok sayıda derneğin kapatıldığı, binlerce kişinin kamudan ihraç edildiği dönemin kapıları açıldı.
Down. But the government is regaining the upper hand. A section of Turkey's military announced.
OHAL dönemi içerisinde Türkiye'nin anayasal rejimi değiştirildi. on altı Nisan iki bin on yedi tarihli anayasa referandumuyla Türkiye tek kişi yönetimine dayalı otoriter bir başkanlık modeline geçti.
A K P'nin ilk yıllarında gözaltında kaybolanlarla ilgili şikayetler neredeyse sıfıra inmişti. Ancak özellikle iki bin on altı sonrası bu şikayetler yeniden gündeme geldi. Geçen yıl sonunda ise iki bin beşte yürürlüğe konan ve daha özgürlükçü olduğu ifade edilen Dernekler Kanunu'ndan daha geriye giden düzenlemeler yapıldı. Derneklere kayyum atanmasının yolu açıldı.
Asgari ücret bir aylık geçim ücreti haline getirilmeli, toplumun tüm kesimlerinin görüşleri alınarak belirlenmelidir.
Demokrasinin temel esaslarından biri olan siyasi örgütlenme hakkında da geriye gidiş söz konusu. Meclisin üçüncü büyük partisi H D P hakkında kapatma davası açıldı.
Asgari ücret.
Cezaevlerinden gelen çıplak arama, kelepçeli muayene gibi şikayetlerse son dönemde işkence konusunu gündemde tutuyor. A K P döneminde cezaevinde olanların sayısı elli beş binden üç yüz bin civarına çıktı. Adliyeye yolu düşenlerin sayısı ise milyonu geçiyor.
D W Haber Bülteni'nin sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haber ve röportajların çok daha fazlasına D W Türkçe'nin sayfasından ulaşabilirsiniz. D W Haber günün gelişmeleriyle pazartesi günü aynı saatte sizlerle olacak. Hepinize güzel bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.